Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamız Anahata Çakra üzerine olacak. Yani kalp çakrası dengeleme çalışması. Kalp çakrası ruhun merkezidir. Bu merkeze odaklanarak yaşam amacımızı bulup gerçek mutluluğa erişebiliriz. Dengeli çalışan bir kalp çakrasına sahip olan kişinin şifalandırıcı özelliği gelişir. Kalp gözü açılır, evrendeki mucizevi olaylara şahit olur. Korku, kıskançlık, öfke, nefret gibi durumlardan arınır. Sadece iç huzura odaklanır. Şimdi sizinle çakra dengeleme meditasyonu yapacağız. İhtiyacımız olan yeşil renkli bir doğal taş. Sizi huzurlu hissettirecek bir ortam ve koku. Şimdi lütfen videodaki pozisyonda oturun. Derin bir nefes alın, verin. Benimle birlikte tekrar etmenizi istiyorum. Tekrar derin bir nefes alın, verin. Son kez derin bir nefes alın, verin. Yam, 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 yam. Derin bir nefes alın, verin. Tekrar derin nefes alın, verin. Şimdi tekrar etmeye devam edin. Yaşamayı tüm kalbimle seviyorum. Seviliyorum ve değer görüyorum. Koşulsuz sevmeye, koşulsuz sevilmeye açığım. Doğayı ve tüm yaratılışı olduğu gibi kabul ediyorum.
Duygularımı kontrol edebiliyorum ve bu özelliğe sahip olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Yaşanmışlıkları affediyorum. Sakin, huzurlu bir yaşama odaklanıyor ve mutlu olmayı seçiyorum. Dilerseniz kendi cümlelerinize devam edebilirsiniz. Dilerseniz bu cümleler yeterli olacaktır. Bu olumlamalar sürekli tekrar edildiğinde çalışma sonunda artık hayatınıza yerleşmiş duygular olacaktır. Kalp çakrasını dengeleyen bir diğer durum ise dokunmaktır. Sevmek ve dokunmak. Sevdiklerinize sarılın. Mümkün olduğunca onlara dokunun. Onlarla aranızdaki sevgi akışını sürekli sağlayın. Sevdiğiniz insanlarla sohbet edin, sevdiğiniz insanlara zaman ayırın. Sevmediğiniz insanlardan, size iyi hissettirmeyen insanlardan uzak durun. Eğer mecburiyetiniz varsa mümkün olduğunca iletişimi azaltmaya çalışın. Çalışmamız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.